Dünya Ticaret Ağları, Türkiye'de iç ve dış ticaret konularını sizlerle beraber işleyeceğiz. Dünya ticareti ve ticaret bölgeleri. Geçmişten günümüze ticaret, insanların ekonomik, kültürel, sosyal ve siyasi etkileşimlerine katkıda bulunan önemli bir olgudur. Ticaret, kişi ya da toplumların kazanç sağlamak amacıyla bir yerden bir yere taşıdıkları her türlü ham ya da işlenmiş mal, hizmet, yiyecek içecek gibi şeylerin alım satımını ve değiş tokuşunu kapsayan ekonomik bir etkinlik olarak karşımıza çıkmaktadır. Ticaretin gelişimine bakacak olursak, takas, paranın icadı, sanayi devrimi olarak 3 başlık altında inceleyebiliriz. Takas, eski çağlarda insanlar üretim faaliyetlerine başladıklarında ellerindeki ihtiyaç fazlası ürünleri gereksinim duydukları başka ürünlerle değiş tokuş ederek ticaretin başlamasını sağlamışlardır. Paranın icadı. Paranın icadıyla ticari faaliyetler bambaşka bir boyut kazanmıştır. Sanayi devrimi. Ticaretteki en büyük değişim Batı Avrupa'da sanayi devriminden sonra gerçekleşmiştir. Buhar gücüyle çalışan makinelerin icadıyla seri üretime geçilmiştir. Ulaşımın gelişmesi. Üretimdeki artışın bir sonucu olarak ulaşım da gelişmiştir. Üretilen her türlü ürünün tüketiciyle buluşması, kara, hava, demir ve deniz yollarındaki hızlı ve güvenli taşımacılıkla sağlanmıştır. Nüfus artışı. Ticaretin gelişmesindeki diğer husus nüfus yoğunluğudur. Ticari faaliyetlerde arz ve talep son derece önemlidir. Arz ve talebin çokluğu ürün miktarını ve çeşitliliğini önemli ölçüde etkiler. Tabi burada nüfusun fazla olduğu yerler nedir? Pazar olarak karşımıza çıkmakta. Üretim bu tarafa doğru yoğunlaşmaktadır gençler. Dünya ticaret merkezleri ve ağlarının küresel ekonomideki yeri. Küreselleşme. Mal ve hizmetlerin, paranın, teknolojinin, kültürlerin ülke sınırları düşünülmeksizin akışı ve aktarımı olarak tanımlanabilir. Teknoloji ve iletişim araçlarındaki hızlı gelişmeler dünyayı küresel bir köy haline getirmiş, Uzakları yakın etmiştir. NASA'nın uzay araştırmalarıyla ilgili yaptığı herhangi bir açıklamanın Azerbaycan'ın bir kasabasından dünya ile aynı anda öğrenebilmesi veya pek çok dile çevrilmiş bir kitabın dünyanın çeşitli ülkelerindeki insanlar tarafından okunması küreselleşmenin bir sonucu olarak karşımıza çıkmaktadır. Bilgilere ve olaylara bu denli çabuk ulaşma kültürel aktarımı da hızlandırır. Çeşitli ülkelere ait gelenekler, müzikler, yayınlar, söyleşiler, filmler ve diziler hızla yayılmakta ve farklı kültürlerce benimsenmektedir. Kültürümüze has bir yiyecek olan dönerin diğer dünya ülkelerinde Turkish kebap olarak adlandırılması ve dünya mutfaklarında yer edinmesi küreselleşmenin bir sonucudur. Ekonomik anlamıyla küreselleşme, ülkeler arasındaki gümrük uygulamaları ve kotaları gibi kısıtlayıcı unsurların ortadan kaldırılarak paranın ve her türlü ürünün uluslar arasında dolaşımıdır. Küreselleşme ile ürün çeşitliliği artar ve rekabet sonucu kaliteli üretim gerçekleştirilir. Bu dersimiz burada sona eriyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.